Boşanmak üzere olduğum eşim çocuklarımı bir hafta önce çarşamba günü kaçırmıştır. Görüşme gününü bahane edip çocuklarımı kaçırdı. Ve geri getirmedi hiçbir şekilde. 8 gündür. Bayrama çocuklarımla, benim çocuklarım bana çok düşkün. Ben de çocuklarıma çok düşkün olduğum için babaları sürekli çocukları bana karşı kullanıyor. Evlilik içerisinde defalarca çocuklarımı benden alıp kaçırmıştır.
Siz tamamen boşandınız mı?
Çocuklarım şu an psikolojik şiddet altında. Daha önce de böyle şeyler yaşadık. Şu an boşanma aşamasındayız. Şu an geçici velayet bende, babayla görüşme, kişisel görüşme günü vardı cumartesi. Çocuklarımla konuşup onları ikna etti, sizi alışverişe götüreceğim. Hani yasaklardan dolayı ben de izin verdim çocuklarım için yani. Perşembe günü zaten yasaklar başladı, çarşamba günü vermiştim. Yani bunu planlayarak çocuklarımı ikna etti, beni de ikna etti. İzin verdim. 12'de alıp 5'te teslim etmesi gerekiyordu. Ben 9'da verdim. İyi niyetimden dolayı babadır dedim. Hani kesinlikle eğer böyle bir şey yapmasaydı zaten sürekli görürdü ve görüşürdü. Ama bu saatten sonra ne benim, zaten çocuklarım güveni yoktu. Benim oğlum gitmek istemiyordu bile. Ben zorla ikna ettim. Şu an benim çocuklarımı doldurup bana karşı sürekli bana tehdit mesajları atıyor. Benim çocuklarım seni istemiyor. Senin gibi anne istemiyor. Ben çocuklarım için çok mücadele verdim. Benim çocuklarım gerçekten çok psikolojik sorunlar oldu. Ben o dönemi atlattım. O dönem içinde olduğum halde çocuklarımın dersleriyle yine ilgilenen bir anneydim. Hiçbir şekilde onların hiçbir konuda mağdur etmedim. Yani benim oğlumla hayatta konuşmaz. Çocukların sınıfını dahi bilmez. Kimsenin eline bırakmak istemiyorum. Çocuklarıma sahip çıktım. Ayrı kendimize ev tuttuk.